Evet, elle itme bir sonraki hareketimiz. Bu harekette bir önceki hareketten zaten yükselmişken itmeye başladık. İtme hareketi, e, itme hareketleri ya da ileri geri hareketleri geçer bunlar. Bunlarda ise e, şöyle bir durum var. Nefes verirken itiyorsunuz, nefes alırken geriye çekiliyorsunuz. Yani buradayken, eller şu şekildeyken nefes vermeye başladım. Ve nefes verirken dan tian, alt dantiyenim ileri çapraz, yani kırk beş derecelik açıyla sol tarafa doğru gövdemi itmeye başladı. Bakın burada yine önemli olan şeylerden bir tanesi bele yüklenmemeniz hiçbir şekilde. Yani şu itmeyi şöyle yapmıyorsunuz hiçbir zaman için. Tamamen vücut yine omurgayı koruyarak hareketi yapmaya çalışıyorsunuz. Buradan geldik, gittik. Burada diğer dikkat etmeniz gereken husussa, ki en çok hata yapılan husus bu. Elinizle itmiyorsunuz. Dantiyenle, gövdeyle itiyorsunuz tamamen. El rahat ve gevşek. Diğer el ise aynı şekilde burada basende dinleniyor. Bakın dirsek açık, koltuk altı açık, yani şu değil, açık bir şekilde burada koydunuz ve dinleniyor. Ve tamamen gövdenin hareketiyle birlikte, omuzun, dantiyenin hareketiyle birlikte ileri doğru ittim. Burada tamamen açmamaya çalışın, kitlememeye çalışın. Bir, bu çok önemli. Bir diğer hata ise e, güçlü gitmesi gereken şey dantiyeniniz. Yani bunu yaparken çoğu kişi şu hatayı yapabiliyor. Hep çünkü alışma, alıştığımız şekil omuzla itmek olduğu için. Hayır, omuzla itmiyorsunuz. Omuzlar sabit, gövde sabit, düz bir şekilde bakın. Aynı ekseni korumaya devam ediyorsun. O limitte kalın. İtmeyi buradan hissedin. Burada değil. Buraya doğru etkisini hissedeceksiniz. Kolu rahatsa, dirsek, omuz rahatsa hissedersiniz ama esas olan şey burada. Evet. Aynı şekilde buradan çekiyorum. Nefes al. Nefes ver ileri. Nefes al geri. Nefes ver ileri. Nefes al geri.